Selam, hoş geldiniz dünyama. Neler yaptığımı anlatmaya çalışacağım size. Ruhsal ailemi oluşturuyorum. Öncelikle siz de hoş geldiniz ruhsal aileme. Ee, çeşitli tekniklerle aile dizimi, regresyon ya da biyoenerji de diyebilirsiniz. Sarkaç, pandül, yığınla teknik var. O çeşitli tekniklerle kişilere fayda sağlamaya çalışıyorum. Ruhsal, ruhsal bir yardım diyebilirsiniz. Ee, bunu yaparken de ruhsal ailem yavaş yavaş oluşmakta. Çok geniş kitlelere ulaşma gibi bir hedefim yok. Kendi ruhsal ailemi oluşturmak bütün arzum. Şimdi bin dokuz yüz ellilerde Bedri Ruhselman'ın bir kitabı kalmış, bu topluma bırakılmış. E, İlahi Nizam ve Kainat kitabın adı. O kitapta Doktor Bedri Ruhselman'ın bazı tespitleri var. Bu tespitlere göre dünya okulu kapanışa doğru hızla ilerlemekte. Doğa olayları artacak, denge bozulacak, iklim bozulacak, toplumlar bozulacak ve pek çok şey o kitapta anlatılmış. E biz de ya olur mu öyle şey falan derken gün geçtikçe bunların birer birer olmakta olduğuna tanık oluyoruz. Öyleyse dünya okulu kapanışa doğru ilerlemekte ise o zaman biz de bir araya gelelim. Birbirimizden beslenelim. Daha iyi olalım, daha güçlü olalım diye düşünüyorum. Çeşitli online kamplar açtım. Online kamplarım tabii yaş gruplarına göre ve ihtiyaçlara göre. Örneğin yaşlılığa hazırlık kampı. Kimse kabul etmez yaşlılığı ama yaşlılığa da hazırlıklı olmak gerek. Mesela altmış yaş üstü, yetmiş yaş üstü bu kampa katılabilir. Nasıl daha sağlıklı olabilirim? İlerleyen yaşlarımda nasıl daha dinç ve zinde olabilirim ruhsal ve bedensel olarak? Bunları konuşuyoruz. Diğer liselilerin bir online kampı var. Bir hafta diye başlıyoruz. Uzayabiliyor. Onların kendi yaş özelliklerine göre gerekli olan şeyleri konuşuyoruz beraber. Çocuklarla, annelerle kamplarımız var. Çocuklarımız için neler yapmalıyız? Nasıl daha mutlu çocuklar yetiştirebiliriz? Ayrıyeten pandemide eve kapanmış her yaş grubundan insanlar var. Ee, bu insanları yalnızlığa terk etmemek için, bir arada olmak için Onlara özel bir yalnız kalmayalım kampımız var. Beraber olalım kampımız var. Ayrıyeten e, Olimpos'ta nefes kamplarımız konaklamalı da mevcut. Konaklamalı kamplar üç günlük, iki günlük, bir günlük ya da daha uzun soluklu otuz günlük, kırk günlük inziva kamplarımız da var. E, bu şekilde ailemle şifa çalışmaları yapıyorum. Sorularınız varsa Instagram'dan sorabilirsiniz. Ayfer'le Şifa Kampı, Ayfer'le Şifa Kampı Instagram adresim. Bunu YouTube'a atacağım bu videoyu. Belki diğer yerlere de atarım. Bu şekilde topluma ve evrene bir katkı sağlamaya niyet ettim. Umarım faydalı olabilirim. Beni ailenizden biri gibi hissediyorsanız, "Aa Ayfer hocam biz seni zaten tanıyorduk, biz seni zaten daha önceden biliyorduk, görmüştük" gibi bir hissiyata, bir duyguya kapıldıysanız, "Aa İstanbul'da görmüştüm, Ankara'da görmüştüm, bunları duyuyorum." Böyle önceden bir aşinalık hissediyorsanız, tanışıyor gibi hissediyorsanız muhtemelen benim ruh ailemdensinizdir. Ee, yazabilirsiniz, Instagram'dan mesaj atabilirsiniz. Ekip arkadaşlarımla birlikte irtibata geçeriz sizlerle ve hangi kampımıza ihtiyaç duyuyorsanız o kampımızda eğitim alırsınız. Çalışmaları soruyorsunuz. Nasıl anlatabilirim ben size şimdi <laughs> çalışmayı? Nasıl anlatabilirim? Bunlar derin ruhsal çalışmalar. Deneyimlenmesi gerekiyor. Ancak deneyimleyerek anlayabilirsiniz. Pek anlatılacak şeyler değil. Ama yaşayanları konuşturabilirim. Onları size atabilirim, o yaşayan kişilerin videolarını. Biraz daha kanaat sahibi olursunuz. Bekliyorum arkadaşlar.